Gökkuşağı nasıl oluşur? Merhaba. Bugün gökkuşağının nasıl oluştuğunu keşfedeceğiz. Gökkuşağı, güneş ışığının yağmur damlacıklarıyla etkileşime girmesi sonucu oluşur. Güneş ışığı aslında tüm renkleri içerir, ancak bu ışık yağmur damlacıklarıyla karşılaştığında ışık farklı renkleri ayırarak dağılır. Her bir renk farklı bir açıda kırılır ve bükülür. Kırmızı, en az kırılan ışıktır, bu yüzden gökkuşağında üst kısımda yer alır. Mavi ışık ise daha fazla kırılır ve alt kısmı oluşturur. Bu şekilde tüm renkler sırasıyla kırılır ve bize bu muazzam renkli yay oluşur. Yağmur sonrası güneşli bir hava olduğunda bu etkileşim gerçekleşir ve gökkuşağı ortaya çıkar. Her gökkuşağı farklı olabilir, çünkü yağmur damlacıklarının büyüklüğü ve şekli de etkili olabilir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Gökkuşağını bir dahaki sefere daha dikkatli izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.